Hop, konuşur musunuz?
Alo.
Tamamdır. Bir daha konuşun <laughs> lütfen.
Bir daha konuşma. Kötü bir haberim var.
Evet.
Birimiz uyuyacak, diğerimiz nöbet tutacak, haberin olsun.
Ya al işte. Neden?
Çünkü yatak yatak yok kanka.
Ya hocam buluruz hocam. Hocam onu da bul. Oo, burada hiçbir şey, burada hiçbir şey yok. Çok iyi C T mi? İşte bu.
At şu Beşiktaş şeyi. Beşiktaş'a gerek yok burada.
Hayda. Hocam Galatasaray e, şampiyon olmuş.
Aynen.
Yorumlarınız nelerdir?
İki saattir onun hakkında konuşuyorum ama sen bilirsin.
Sinan abi. Yorum yok. Bağ. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya.
<laughs> Ciddi misin?
Bu arada taş bulabildin mi?
Taş.
Bir tek toplasan yeter bu arada bambuyu. Bir stek yeter. Bir stek. Bir stek.
Evet, ikisi de yetmez mi? Al, attım kırk tane.
Ye, e, o yetmez. Ben müthiş adam.
Evet, Homelander'la. Bu arada benim olduğum diziyi izlediniz mi Sayın Ayberk Bey?
Senin olduğun dizi.
Yani <laughs> hayır, öyle öyle demek istemedim. Yani benim karakterimin ol- olduğu diziyi.
Senin karakterinin olduğu diziyi izlemedim.
Çok, çok büyük yanlış yapmışsın.
Benlik değil.
Gördünüz ama değil mi?
Gördün mü?
Ya ş- şey diyor ya, e, işte onlardan diyordu. <laughs> Şu an ne dediğini unuttum, tamam.
O zaman boş ver. Orada birimizin maden yapması lazım ama sen bilirsin.
Mükemmel bir adam.
Ağaç işini ben tek başıma da çözebilirim yani hani anlatabiliyor muyum?
Aa,
Şu an bir ağaca iki kişi dalıyoruz çünkü hani. Mesela iki ağaca gir- girsek daha mantıklı olmaz mıydı yani? Bu sorular önemli sorular.
tamam. Benden rahatsız olduğunu varsaydım ve gittim. Şu an gereksiz gibi gözükecek ama ileride diyeceksin ki Ömer bundan topladın mı? Ve ben diyeceğim ki evet tabii ki de bundan topladım diyeceğim.
Orman seedini sevmiyorsun ama şu an başlangıç e, olduğu için hani tahmin edebileceksin ki şu, şunu al bu arada. Altında
Ha, kapı yaptın aşağı mı indin?
zombi var.
Yani sen bu musun hocam?
Ben buyum.
<laughs>
En güvenli maden yoludur bu arada. Ve ben öleceğim.
Kanka orman biyomunda canım darlanıyor ya. Ha, nefes alamıyorum iç, içinde.
Gerçekten hiçbir şey yok burada. Ben onu fark ettim.
Sen çıktın mı oradan? Girdiğin yerden mi çıktın?
Hayır, şu anda e, demir arıyorum. Hard bir şekilde demir arıyorum.
Bir taktik vardı, hala çalışıyor mu lan? Hani şey yapıyorduk ya bu.
Ben buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum ha.
Evet, bu saatten sonra sen...
Ah, ah, ah. Ne var burada? Kömür lazım mı çok?
Evet, e...
Bence lazım. Oğlum burada çıkış yolu yok Ömer.
Ayberk Bey isminiz kayboldu an itibariyle. <laughs> Artık resmi olarak kayıpsınız.
O zaman ben kaybolmaya devam ediyorum.
<laughs> Az önce sizi izliyordum. Artık izleyemiyorum.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Ve gece oldu.
Oo demir buldum. Ama demir buldum. İyi yönden bakalım, demir buldum.
Kanka gece oldu. Beni bu zombilerle baş başa bırakıyorsun.
Gece mi oldu? <laughs> Hayda.
Beni bu zombilerle baş başa bırakıyorsun.
Gece mi oldu? Çok demir topladım. Ben ben ölmem, öle, ölemem zaten. Ben ölemem.
Ragnar olduğu için mi yoksa Ayberk olduğun için mi?
Ölmemem gerek. Ragnar'ın ben deniz altında maden yaptığına inanmıyorum. <laughs> Ben ölmem, öle, ölemem zaten.
<laughs> Ölemem. Ben ölemem. <laughs> Burada tam ben e, konu konumunu söyleyeyim, sen buraya doğru gel.
Gerizekalı, su altından bahsediyorum. Şu an koyun dövüyorum. Şu an koyun, koyun dövüyorum. Başlangıç yerimizdeyim.
Abi lütfen konumuma gel. Bu, bence bu e, bak kırk beşe altmış beşe beş.
Konumun nerede oğlum? Öleceğim ben yine.
Abi buraya hemen gel. kırk beş altmış beş beş.
kırk beşe.
Aa burası burası. Buraya gel lan. Düz gel. Sağ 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 yap gel.
Nerede?
Sağ yap gel. Ha, öyle gel öyle gel öyle gel. Pardon tam tam daha bağırmıyorum. İşte bundan <laughs>
Ben ölmem, öle, ölemem zaten.
Bir daha gel buraya. Bir daha gel hemen, bir daha gel.
Oğlum burada hiç maden yok, sen salak mısın?
Al al al.
Ben buraya falan da girmedim bu arada. Ben direkt deniz içine girdim. Manyak mısın ama?
Nereden bulduğumu söyleme.
Oo demir.
Sana odun da vereyim.
Sen bana odun da verdin. Ben bu odunla ne yapayım? Ya o gittiğim yeri ben tekrar bulabilir miyim sence?
Lazım olur.
Mucize arıyoruz.
Amına koyayım.
İki defa walkout.
altmış, yirmi dokuz, eksi yirmi yedi.
Arjantin. Ne oluyor lan?
Buraya gelir sonra ben yazdım. <gasps> Ay bak bu ne? Ay bak hemen hemen şey yap.
Heh.
Hemen torç yap. Torç yap. Torç yap. Gel gel. Abi arkamdan gel.
Arkadaşlar
Dur dur şey kalkan.
Ben X P kasması şey buldum. X P kasacağız. Sabahtan akşama kadar X P kasacağız.
Gel gel.
S S alma tuşu mısın?
Bu arada e, bir an önce ev yapma gibi niyetim yok. Hemen kasılalım bence.
Evet bir şey, hani bir barınma bir bir base olması <laughs> lazım benim chest'te.
Önce önce kasılacağız. Önce hayvan gibi kasılacağız.
Evet arkadaşlar, yeni evimiz bu şekilde. Şöyle eşyalarımız, yatağımız burada. Buralara tahta yetmedi. Şimdi ben birazcık maden yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, video dışında birazcık maden yaptım. Şöyle şu şekilde. Şöyle yay falan yaptım. Sandıkları da buraya koydum. Böyle.
En son öldüğümüz yerin koordinatlarını falan verse keşke oyun.
Buradan girsem ne olur?
Abi iki tane set kırk sekiz demir.
Ne diyorlar kardeşim?
Böyle ben
<laughs> Köpek çiftleştiriyor çiftleştiriyor oyunu çökertmiş.
Yani. Zor.
Yani ne gerek vardı? Köpeklerin ne günahı vardı?
Çünkü evde beş stek çürük et vardı.
Evet. Yani köpekleri zorla birbirine çiftleştirmiş. Zorla.
Etmiş ya. Birbirine etmiş.
Evet, zorla.
Abla abla.
Zorla bir de. Deniz şansı. Hadi bakalım. Bu arada şart oldu.
Oo, il, illa diyorsunuz yapın bunu.
Şart oldu. Ya vallahi yapın bunu diyor. Oyun yapın bunu diyor. Oyun emir büyük yerden. Ya aynı araba, aynı araba, aynı yerde kaç saattir burada şey çalıyor.
Yani
Acayip kafayı yiyeceğim.
Çatsın diye çok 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 güzelim. Unutursam yazsın.
Sen hiçbir şey kazmıyorsun bu arada. Sadece benim çevremde şu an bir oraya bir oraya koştuğunu fark ettim.
hayır. Burada da var lan aynı, aynısından.
Ne?
Bu sefer zombi.
Bakın
Ne var?
çok fazla spawner var.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
O dibimde o dibimde beş tane e, creeper vardı ya.
Abim çok şanslı bence. Abim hiç elmas çıkmıyor yani. Çok şanslı.
Şey, e, öldüğün yerde mi?
O an kalkanım, o an kalkanım olsaydı muhtemelen oyunu bitirmiştik çoktan. Oyun bitmişti yani.
Abim çok şanslı. Hiç elmas çıkaramadı şu ana kadar.
Şu anda ejderha kesiyorum.
Ayberk demir kazma değil. Ayberk az sonra chat'e bakmanı önereceğim. Evet.
Elmaslar.
Elmaslar ünlem.
Ünlü.
İki elmas.
Ama biraz daha ee, biraz daha şey yapmazsanız, ismini onun, chest yapmazsanız, bir barınak yapmazsak ben senin üstüne patlatacağım bunu.
Elmas bulsaydım iyi olur.
Şu an kaç tane
<laughs>
Abi bir de Ayberk gördük hiçbir şey kırmıyor.
<laughs> kaç tane şeyim var bana onu söyle. Elmas.
İki tane elmasım var tam olarak.
Ben de eee, şu an kaç tane demir olduğunu sana söyleyeceğim. elli sekiz demirim var. Yeter mi?
Ayberk üç tane elmasım oldu. Burada Mineshaft'te bir tane chest
Chest.
Zombi sana doğru geliyor.
buldum.
Zombi sana doğru geliyor.
Mineshaft.
Üç elmas.
Ha, ben az önce zırh almadım kanka. At zırhı aldım.
Abu, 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 abu. Yardım, yardım.
Ayberk Bey bu nedir?
Buraya yardım lazım. Sen onu bil de.
Abi yemek al alacağım mı?
Tamam. Az önceki şey kestiğimiz yerde mi?
Şu an gerek yok gibi, gerek yok gibi bu arada.
Ben seni
Ama ölürüz biliyorsun değil mi?
Buldum hatta, gel. Şurada bir elmas vardı alalım.
Buldun, buldun, buldun ama ölürüz burada.
Bak şuraya bakar mısın?
Vallahi ölürüz.
Kanka ölürüz bu. Ayberk öleceğim.
Vallahi ölürüz. Bak canım çok az, canım çok az. Yemek yok, yemek yok, yemek yok.
Tamam öldürdüm.
Yemek... Vallahi öleceğiz lan. Hiçbir şey yapma.
Kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Bir de Axolotl da alacağız yanımıza.
Aksolot'u da kurtaralım hadi. Ben Aksolot'u öldüreceğim şimdi.
<laughs> Altın lazım olur mu reis? Ben altın topluyorum. Burada ba
Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim.
Ayberk gel. Ayberk bu, bu, bu- ölürüz. Buraya doğru gel. Buraya doğru gel. S- s- Sola doğru gel.
Neredesin? Neredesin?
Gidek gidek buradan gidek.
İtiraz ediyorum. Ayberk abimde neden chest plate var?
İtiraz ediyormuş kanka.
Çok konuşmasın.
Buranın da ekran görüntüsünü al.
Chestplate olmasa çoktan ölmüştüm.
Kesin sonra
Çoktan ölmüştüm.
Ayberk
elması ben kırdım ha. İki tane bekliyorum.
gidek ya.
Benle gel, benle gel, benle gel. Gel benle gel. Neredesin?
Bence Ayberk abim inşallah
Arkandayım oğlum.
Oğlum Allah seni ne yapsın ya?
inşallah oraya gidersen.
Yürü.